Solana meme projelerini alıp satarken başarı oranınızı arttırabilecek çeşitli özellikleri bir arada sunan DEX borsalardan birini göreceğiz. Aslında bu siteyi ayrıntılı şekilde anlatmıştım ama yeni özellikler geldi. Ne gibi? Örneğin Twitter'da fenomen olanların işlemlerini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda herhangi bir paylaşım olduğunda doğrudan bunu görüp buradan hızlıca projeyi alıp başarılı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Ciddi fırsatlar oluyor gün içinde burada. Bunlara değineceğiz biraz. Daha önce burayı ayrıntılı şekilde anlattığım için sadece yeni gelen özellikler üzerinde duracağım. Daha önceden hatırlarsanız burada meme bölümü vardı. Değişti burası. Trenches oldu. Neyi ifade ediyor? Yani çeşitli launchpad'lerden buraya bastığım zaman gördüğümüz üzere çeşitli launchpad'ler var. Pump Fun'ı seçtiğim zaman sadece Pump Fun üzerinden gelen projeleri göreceğim. Sözleşme adresinin sonunda Pump Fun yazıyorsa Pump Fun'dan geliyor. Veya gördüğümüz üzere son zamanda Solana token'ı Bong'un da bir launchpad başlatmasıyla, yani Pump Fun benzeri platform başlattı o da. Hacim de ciddi anlamda yüksekti son bir hafta 10 günde. Buradan 5-6 projeden kar alabildim. Sonraki videolarda bununla ilgili bir tanıtım yaparım belki. Yani burada ister Pump Fun ağından ister Bong'un Launchpad'inden proje seçebilirsiniz. Trenches'e geldiğim zaman burada gördüğümüz üzere sözleşme adresinin sonunu incelediğimiz zaman nereden geldiği zaten yazıyor. Genelde ben buradan seçim yapıyorum. Filtrelerim var. Gördüğünüz üzere güncel filtreleri birazdan sizinle paylaşacağım. Daha başarılı sonuçlar alabilmeniz için. Burada ne gibi yenilikler görünüyor? Burada örneğin monitör bölümü var. Bastığım zaman burada takip ettiğiniz balinalar gün içinde ne işlem almış bunu gösteriyor. Örneğin isim vermişim ben balinalara. Daha öncesinde bazı balinalar paylaşmıştım. İsterseniz onları ekleyip bu şekilde takip edebilirsiniz. Örneğin Small adındaki balina ne yapmış? Biraz daha büyütürsem ekrana. Valentin adında bir projeyi almış. Valentin neymiş? Market değeri 25.000 dolar civarında. Gün içinde %300 civarı yükselmiş. 354 kişi bunu tutuyormuş. Volümü de 270.000 civarında. Şuraya geldiğim zaman Elon bununla ilgili tweet atmış. Benim takip ettiğim balina da 4 kez alım yapmış, satış gerçekleştirmemiş. Burada 4'e 0 şeklinde yazıyor. Veya diğer takip ettiğim balina benzer bir projeyi, yani en azından profil resimleri benzer bir projeyi almış. Bu projede ise volüm 2 milyon doların üzerinde. Şu sol tarafta 24 saat içinde takip ettiğim balinaların akışını gösteriyor. Örneğin burada Jockey diye bir şey görünüyor. Üstüne gittiğim zaman proje bu bölgeden başlayıp migrate olmuş, yani mezun olmuş. 70 bin dolar civarını görünce M şeklinde ifade ediyor zaten burada. Likiditesi Raydium'a eklenmiş. Daha sonra dexscreener gibi borsalarda listelenmeye başlamış. Bu resimler neyi ifade ediyor? Benim takip ettiğim balinalar ifade ediyor. Örneğin şurada Alex 3 adında. Tabii bu isimleri ben kendim verdim. Ne yazıyor mesela? 3000 dolar civarında, 18 sol civarında alım yapmış. Market değeri 186 bin dolardan. Yani nerede alıp sattığını üstüne geldiğiniz zaman takip ettiğiniz balinayı gösteriyor. Aynı zamanda burada satış gerçekleştirmiş. 1000 dolar civarında satmış. Burada marker bölümü var. Neyi ifade ediyor? Örneğin ben görmek istemiyorum. Takip ettiğim kişinin şurada resimler çıkmasını istemiyorum. Şöyle yapacağım. Resimler gidecek oradan. Şu şekilde position. İstersem örneğin geliştiricinin alıp sattığını açtığım zaman devi burada geliştirici ne zaman almış, ne zaman satmış bunları gösteriyor.
Yani isterseniz insider'lar, sniper'lar hepsini açabilirim bu şekilde. Ama görüntü kirliliği olmasın diye sadece neyi açıyorum burada? Takip ettiğim kişi almış mı? Örneğin devi şu şekilde veya kendi pozisyonumu bu şekilde açabilirim. Tekrar geri geldiğim zaman track bölümünden neye geçeceğim? Monitör bölümündeydim. Smart bölümüne geçeceğim. Bu neyi ifade ediyor? Smart trader'ları işte Twitter'da fenomen olanları gösteriyor. Yine burada gün içinde neyi alıp satmışlar bunu görebilirsiniz. Bunun dışında call bölümü var. Gördüğümüz üzere belli başlı projelerde bunlar birikiyor. Örneğin Valentine adında bir projede 3 kişi burada birikmiş. Alım satımları gösteriliyor. Aşağı basarsam daha da net şekilde burada sağ tarafta görünüyor. Buradan projeleri tek tek seçip değerlendirmesini bu şekilde yapabilirsiniz. Bunun dışında yine track bölümü görünüyor burada. Bu bölüme geldiğim zaman burada takip ettiğim balinalar görünüyor. Birçoğunu zaten sizinle paylaşmıştım. Watch listim var burada. Bunun dışında alt bölüme geldiğim zaman tracker bölümü var yine. Customize bölümü var. Bastığım zaman ne ifade ediyor? Örneğin burada yine Twitter'da fenomen olanları gösteriyor size. Elon'u seçmişim örneğin ben artıya basıp. Onun dışında Alon var. Bu ikisini seçmişim. İsterseniz buradan takipte olduğunuz birini ekleyebilirsiniz. Geri geldiğim zaman yine burada Master bölümü var. Bastığım zaman örneğin bu kişi bir sözleşme adresi paylaşmış. İstersen bu bölümden hızlıca satın alabilirim bunu. Miktarı ayarlayabilirim. Örneğin 2 yapalım bunu. Hızlıca bunu gördüğüm gibi satın alabilirim. Ama bunu tavsiye etmiyorum çünkü projeye gidip incelemek gerekiyor. Gördüğümüz üzere burada paylaşımlar anlık şekilde geliyor. Yine trader bölümü de aynı şekilde. Gün içinde meta ne? Yani o gün popüler olan trend ne? Yükseliş gösteren projeler ne? Tamamen bunlardan haberdar olabilirsiniz. Örneğin diyelim ki Trump ile ilgili hype var. Günün metası Trump. Buraya geldiğiniz zaman yükseliş gösterebilecek ikinci, üçüncü Trump'ı burada bulabileceksiniz. Büyük ihtimalle. Yine aynı şekilde bu bölüm de aynı şeyi ifade ediyor. Örneğin tekrar trend bölümüne geldiğim zaman bu bölgede bir haber gördüğüm zaman örneğin diyelim ki Elon X ile ilgili bir tweet attı. Hemen sol bölüme proje geliyorsa istersen bu şekilde hızlıca satın alabilirim veya projeye gidip ayrıntılı şekilde inceleyebilirim. Yani gördüğümüz üzere monitör bölümündeki projeleri ve bu tracker bölümünden seçtiğiniz projeler seçilmişler arasında seçilmiş projeler olduğu için başarı şansınız daha da artacak. Tabii ki her fenomenin çağrısına güvenmemek gerekiyor. Daha önceki videolarda paylaştığım grafik modelleri olsun veya çeşitli yöntemler olsun bunlardan faydalanabilirsiniz. Yani burada diyelim ki fenomen paylaşım yaptı. Grafiğe gidip daha öncesinde paylaştığım modelleri gördüğünüz zaman ekstra onayla değerlendirmeler yapabilirsiniz. Ama netice itibariyle monitör bölümü ve bu tracker bölümünden ciddi fırsatlar sağlayabilirsiniz. Şimdi trend bölümüne geldim. Ben burada bazı filtrelerden yararlanıyorum. Buradan da başarılı sonuçlar alabiliyorum. Zaten takip ettiğiniz balinalardan da bildirimler gelecek. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştım. Peki ben burada proje seçerken neylerden faydalanıyorum? Burada filtre bölümünü açtığım zaman yine gördüğümüz üzere daha önceki videoda da axiom Pro'yu tanıtmıştım. Buranın neredeyse Aynısı, ikisi de aynı, değişen bir şey olmuyor. Hangi platform sizin için iyiyse ondan yararlanabilirsiniz. Örneğin neleri seçmişim? Geliştiricinin hepsini sattığı projeleri göster demişim. Onun dışında neyi seçmişim? Likidite market değeri volümü 5000 dolar şeklinde seçmişim. Bunun dışında herhangi bir filtrem görünmüyor. Bir de TX'i 60 şeklinde seçmişim. Bunun dışında sosyal medya hesaplarından en azından birine sahip olsun demişim. Bu filtre size ciddi fırsatlar sağlayabilir. Ama aynı zamanda daha önce söylediğim gibi filtre seçince seçenekler az olabilir. Ama gördüğünüz üzere burada yine ciddi fırsatlar var. Daha önce test ettiğim için başarılı olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki değiştirebilirsiniz bunu. Genelde sağ taraftan proje seçmiyorum. Neden? Çünkü bu projeler zaten dexscreener üzerinde sergileniyor. Dexscreener'a özel filtreler vardı. Onları paylaşmıştım. Dexscreener'da tarama yaparken o filtrelerden faydalanıyorum. İkinci bölümde ise, orta bölümde ise yani mezun olma aşamasına gelen projelerde ise filtreyi açtığım zaman neyi seçiyorum burada? Yine dev hepsini satmış olsun. Sosyal medyası olsun en azından bir tane. Yine değerler aynı şekilde 5000'e 5000. Aşağı geldiğim zaman TX'i burada 120 yapmışım. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz bunu da. Şimdi burada özen gösterdiğim şey ne? Burada volümü hızlı artıyorsa ve holder sayısı hızlı şekilde artıyorsa zaten gözünüzle bunu göreceksiniz. Örneğin burada bir hareket oluyor. Ciddi bir artış var burada. Gitgide artıyor. Holder'lar artıyor. TX'ler artıyor. Bu sol taraftan da ortadan da proje seçerken buna özen gösteriyorum. Hızlıca TX artıyorsa, volüm ve holder sayısı artıyorsa proje ilk aşamada gözüme çarpıyor. Daha sonra üzerine gidiyorum. Örneğin burada ne olabilir? Hızlıca yükselen, böyle değerleri hızlıca yükselen. Mesela şuna gidelim. Grafiğe geldiğim zaman örneğin 1M'deyim. Hızlıca burada satın alabilirim. Eğer projeye güveniyorsam zaten bu aşamada satın alırım ama çoğu zaman bu projeler bir miktar yükselip kendini hemen aşağıya atıyor. Yani mezun olamadan 70 bin doları göremeden proje ölüyor. Eğer projeye güveniyorsam, erkenci olduğumu düşünüyorsam bu aşamada hemen satın alırım bunu. Ve proje bond olmadan, mezun olmadan önce satış gerçekleştiririm. 2x yapıyorsa ana parayı alır. Gerisini tutarım duruma göre. Bazı projeler açıldığı gibi hızlıca 70 bin üzerine, hatta 100 bin, 1 milyona gidebiliyor. Bunlar hangi projeler? Bunlar genelde böyle tek bir spekülasyonla Twitter'da işte birinin attığı tweetle olan projeler değil de bir temeli olan, örneğin Twitter hesabını daha önceden açmış, belirli bir vizyonu olan, paylaşımları olan projeler genelde ciddi yükselişler yapabiliyor. Onun dışında çoğu proje bu şekilde yükselip kendini bir anda aşağıya atıyor. Yani 70 bin doları göremeden adeta ölüyor. Bond olmadan önce projeler belirli başlı modeller oluşturuyor. Bu modelleri daha sonrasında paylaşacağım. Aslında bazılarını paylaşmıştım. Ama bond olmadan önce de genellikle hangi yapılar oluşuyor? Bunları daha sonra paylaşmaya çalışacağım sizinle. Bu bölümleri tamamen anlattığım için buralara girmeyeceğim.
Yani monitör ve tracker bölümünden, trends bölümünden veya fenomenlerin çağrısıyla projeyi inceleyip daha başarılı sonuçlar elde edebiliriz burada. Aynı zamanda daha önceki videoları izlerseniz bu siteye bağlanmayla ilgili veya diğer bölümlerle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Açıklama ve yorumlar bölümüne bu videoların linklerini bırakacağım. Aynı zamanda siteye üye olmanız için kendi referansımı da isteyenler link üzerinden üye olabilir. Daha uygun fee ücretleri ödemek için ister benim linkimden ister herhangi birinin linkinin üzerinden üye olursanız fee ücretleri bir miktar daha uygun olabiliyor. Bunun dışında herhangi bir problem yaşarsanız yorumlar bölümüne yazarsınız. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Sonraki videolarda modeller üzerine odaklanıp proje seçerken ve işleme girerken nelere özen göstermemiz gerekiyor. Bunları gördük aslında. Daha fazla modelleri paylaşmaya çalışacağım sizinle. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.